Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10.000 kupa olacağız. Arkadaşlar, şu Power Play Ligi bitince 2 gün 9 saat sonra, yani Power Play Ligi bitince Stu geliyor. 10.000 kupa olmaya çalışacağız. Şimdi 9.000 kupa falan olacağız. 9.000 kupa olmaya çalışacağız bakayım. Ha, 8.750 oluyor şu para. Şu Mega 9 9000 kupa. Neyse artık olmaya çalışacağız. Şu 8500 kupadaki bir kutuda parladı Lou çıktı arkadaşlar. Bugün çıkarttım Lou'yu. Şimdi direkt şöyle kupa kazanalım. Tekrar oynayacağım hep. 5 kere tekrar oynayacağım birinci olup. Sonra da 50 kupa kazanacağım. Şöylesine alalım şuradan. Oo, o kadar şunu indirdi mi ben ya? Leon gelme. Kardeşim gelme. Gelme. Birinci olacaktım. Neyse saklanacağım. Şimdi başlayalım. Ateşleri dondurma ya. Hayatımda neredeyse ilk kez Lou'yla oynuyorum. 3 kere adamı insan düşmanlarını ateş edince donduruyor. Of, pardon. Colette Lou takım sayılır mı? Ya ne oluyor ya? Bir dakika, ben Lou'yla birinci olamam. Bir saklanmalık bir karakter lazım. Daryl olur. Lou'yu sadece az rütbede aldım. Bakın şu aşağıda kutu var mı? Var. Sprout ya ölür. Ben size geleyim oraya. Dur gel. Geldim geldim. Şurada Jesse vardı herhalde. Aa, gitmiş.
Wolf. Uf, adam 8'lik. Uzaktan bitirir adamı. Kaçma. Kaçma. Kaçma abi, kaçma. Abicim bir kaçma. Şöyle. Düştüm pusuma. Şunu da alalım. Şöyle. Pusucu alalım. Şimdi sıra sende kardeşim. Ateşlerim ve canım da olsun. Seni burada alayım şöyle. Şuradan da şuradan. Şöyle. Şöyle alalım hemen. Tamam, birinci olmaya çalışacağız. 4 tur kaldı. Son 4 tur. Evet arkadaşlar, bayağı oynadım. Bakalım 50 kupa aldık mı? Neyse, 44 de güzel. Güzel yani. Evet, 8604 kupa olduk. Hep tekrar oynayayım. Bir dakika, 10 kere tekrar oynayacağım. Bakayım, hesaplayayım. 10 kere tekrar oynayıp birinci olurum. Tam 100 kupa kazanırım. Deneyeceğiz. Arkadaşlar, baktık çift hesaplaşmada, yani tek hesaplaşmada bu iş olmuyor. Biz de o zaman savaş topunu halledeceğiz. Maalesef savaş topu tek oluyor. Yani öyle değil de savaş topu iyi yani ondan. Bu maç kesinlikle bizde değil. %100 eminim. %100 eminim. Evet arkadaşlar, diğer takımda Crow var. Abi ben Roş'a bulaşıp bulaşmasına da adam benden güçlü. Bak. Tam yerinde dalıyorsun adamları ya. Sinir oluyor. Gel buraya. Kaptım, kaptım, kaptım. Hadi Nitan'ı idare etseydim bari. Neyse, dur, hepsi orada kalsın da. Şöyle yolla. Ya. Oha. Helal olsun. Aslında öyle sıkışık olunca o sahtanın olduğu yer boş, öyle havalı atabilirsin, mantıklı. Helal olsun.
Tamam, alt üstü bir gol attım, o kadar havaya girdim. Ultim boşa gitti. Ultisi zor doluyor. Heh. Ölsem umurumda değil. Atar belki. Ultim kalmasın. Yazık olur. Aha iyi ki. Adam pro oynuyor, tekrar oynayacak. Hadi ya. Çıkış yaptı. Neyse. Yine maçı kazanacağız. Ümidi ki kesmek yok. Hop. Şöyle. Tamam, Poco sağ olasın. Of. Şöyle bak. Atarsın. Atsın diye atarsın diye falan söylemedim yani. Atacağını bildiğim için söyledim. Hani insan hep öyle diyor ya. Atsın diye söylüyor ya. Atarsın diye. Bu sefer atacağını bildiğim için. Piper'a sağ ol. Piper'a sağ ol. Kalenin önünü açtın. Hayır, o gol girmeyecek. O arada karmaşıklıkta o gol giremez. Hayır. Top Shelly de. Hı. Uzaklaştır. Ne kapışmalı bir şey çıktı birader ya. Tamam, uğraşma uğraşma, al. Hop. Top bende mi? Evet. Yo, ulti topu yollasaydım de. Şöyle. Arkadaşlar birisi sana tam ultisini atacaksa savaş topundaysanız topu ona pas verin. Şey olsun. Pas. Öyle işte. Yani topu pas versin. Ulti atmasın ya. 816 kupa kazdık. 10.000 kupa olmak çok zor ya. Nasıl olacağız? Bekleyelim önce. Taktiğim benim taktiğim önce beklemek. Sonra gelince aha böyle pusmak. Öldürebildiğin kadar öldürün işte veya azalttığın kadar. Öyle. Hayır hayır hayır. Hop.
Şöyle hop. İyi tuttum ha. Şans bendeki bir yanar ha. Bendeki de bir şans bir şans. Şansımı ya. Vereyim. Ya Piper yine Piper olsa kalenin önünü açsa. Hayır. Sprout bug yapabilir. Top kalenin içinde kalmıştı arkadaşlar bir kere. Bug yapmıştık. Bug değil de yanlışlıkla oldu herhalde ya. Biliyorum bak o bug'ı yapacak adam. Herhalde yapamadı ama. Neyse. Bir bin canı az zaten. Topu kenara kalenin oraya fırlatırım. Veya gol atarım. Öldürürüm işte. Şöyle. Şöyle. Hemen oldu. Aha. Bak ne yapacağım diyecektim. Ultiyle gol. Of, iyi ki önündeydim ben. Yoksa belki havalı falan golü girebilirdi. At. Trickshot işte. Neyse. Şöyle. Ama o Sprout'un attığı golü iyi tuttum. Kaç. Kaç kaç. Kaçmam. Sakin ol ya. Benim de ultisi var. Trickshot. Girmedi. Bana ulti lazım ya. Adamların yüzünden ulti kullanıyorum. Bana ulti lazım. Gel buraya. Ben sizin yüzünüzden ulti kullanıyorum. Sinir oldum. Kullanmak yok boş yere. Kale var. Bas Roşa ulti. Koş koş koş. Of. Fake. Şunu atınca sinir oluyor arkadaşlar. Ben bunu illa koyuyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik diyecektim. Tabii ki de gelmedik. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.